İyi oldu. Yani çocuklara veriyorum. Herkes soru çekiyorlar. Niye?
He, güzel. Ne olacak? Bahçenin yanında evin varsa duvardan atlayacaksın.
Aynen abi.
Birkaç tane tohumu geçti. Eşim getirdi. Ektim, ben bunun bal kabağı olduğunu düşünüyordum. Güz zamanı baktım da bunun bal kabağı değil su kabağı olduğunu fark ettim. İnternetten araştırdığımda lambalar yapıldığını gördüm. Çeşitli şekillerde süs aksesuarı olduğunu gördüm. 3 aylık bir deneme sonucunda, araştırma sonucunda bu işe başladım. Makinasını, alet edevatını tedarikinde bulundum. 3 ay sonra başladım 2017 yılında. Yaklaşık 7 yıldır da yapıyorum.
Yapmıştım aslında ben açılışını. O da açılamadı, ne yaptılarsa buz geldi.
Hiçbir eğitimini almadım. Sadece YouTube'dan, sosyal medyadan, bu işle uğraşan gruplara katıldım. Bu işin işte alet edevat tedarikini yapan yerlerde katıldım. Oralarda kısa kısa videolarla teknikleri öğrendim. Kendi kendime ilerlettim. Turistik bölgelerde daha çok kullanımı var bunun. Daha çok satışı var, daha çok benimseniyor. İç Anadolu'da çok bilinmiyor. Kayseri'de hani bir elin on parmağını geçmez bu işi yapan. Bir gittik Nevşehir'den aldık. Orası turistik bölge olduğu için çok yüksek fiyatlara mal oldu. Sonra Adana'dan getirttirdik. Aksaray'dan, Hatay'dan, o taraflar sıcak olduğu için daha güzel büyüyor. O taraflardan getirdik. Sonrasında tohumunu elde ettiğim için yani o yıldır bu yıldır kendim üretimini yapıyorum bunu. Tarlanın, patlıcanın bir tarafını ekiyoruz. Bu da onun gübresinden, suyundan faydalanıyor. Gayet de güzel ürünlerimiz oluyor yani, büyütüyor. Nisan ayı gibi ekiyoruz. Nisan'ın ortası gibi fide yaparsak Mayıs başı yapıyoruz. Mayıs'tan tam Ekim'e kadar bu soğuklar düştü, eksiye düşene kadar bu tarlada durur. Sonrasında hasat ederiz. Yaklaşık bir 3 ay bunun kurutma dönemi oluyor. Çünkü hafiflemesi lazım. İçinin suyunu boşaltıp geri kendini beslemesi lazım. Et kalınlığı olması için 3 ay, yani toplamda 9 ay bir kabağın işleme geçmesi gerekiyor.
Kuruduktan sonra artık biz başlıyoruz. Bunun iç temizliği, dış temizliği, çizimi, sonrasında işlemeye başlıyoruz. En son boyasıydı, verniydi, teslim ediyoruz müşteriye. Mesela tasarımlarından esinlendiğimiz insanlar oluyor kesinlikle. Yani kendi tasarımım diyemem. Çınar yaprağını mesela çoğu kişi çalışır, Türk Ay Yıldız'da çoğu kişi çalışır. Bir şunu ben kendim doğaçlama çalıştım diyebilirim. Hani göre göre bir tık değiştiriyorsunuz mesela modeli ama yani esinleniyoruz diyelim.
Olacak arabamı. Akülü arabam var. Kendilerinde de var.
Çok yöntem var. Mesela kesme yöntemi deriz. Bunda 4 işlemi de uyguladım ben. Kesme, tırtık yöntemi, delme ve oyma işlemi. Yani tekniğini artıran daha çok üstadlar var bu işte. Ben bu 4 tekniği de kullandım. Oyma, delme, kesme, çeşit çeşit yapanlarımız var.
Esasen beyaz olacak.
Uğraş olarak başladım. Sonra çok beğenildiği için bunu daha çok satışa yöneldim ama pek buralarda kabul görmedi dediğim gibi. Daha çok dışarıya satıyorum. Bu dönem Antalya'ya satıyorum. Oradan turistlere satılıyor. Bir tık Instagram'dan falan satıyorum. Köylüden de alan oluyor ama yani çok rağbet görmüyor diyelim. Yani evlenecek genç kızlar alıyor daha çok. İsim yazdırıyorlar, tarih yazdırıyorlar.
Çeşit çok elimizde de bir de gönderdik.
Açık liseye geçemiyor mu?
Geçirilse de şey oluyormuş. Bir sene geriye alıyormuş.
Kendi ihtiyacımı karşılıyorum. Bundan aldığımı ben geri buna yatırıyorum. Yani bunu satarım. Geri gider atlını alırım, ucunu alırım, değişik bir şey görürüm, onun alırım. Kendimi geliştirmeye yönelik harcıyorum daha çok bundan gelen parayı ben. Başka hobiler de edinsem de denedim de bu benim öz evladım gibi. Bu iş bende hep başka bir yeri var. Yani hep bunu yapmayı isterim. Bunu aldığım zaman bunu yaparım. Çok sevinçli olduğumda bunu yaparım. Bu terapi aracı gibi bir şey yani. Gerçekten terapi gibi bir şey oluyor bana. Sonrasında takarım, saatlerce izlerim. Yani bunu ben yaptım derim. Yanlışlarımı görürüm, kusurlarımı görürüm. O çok hoşuma gider.